Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili aslanlar. Bakalım sevgili aslanların aşka dair olasılıkları neymiş? Neler yaşamaları mümkün? Buna bakacağız. Hali hazırda var olan ilişkiniz de ne yaşayabilirsiniz? Şayet ayrıysanız bir barışma söz konusu olabilir mi? Ve hayatımda hani hiç kimse yok. Yeni bir aşk var mı? Uzun zamandır hayatımda kimse yok. Bana bir aşk gözüküyor mu diyen aslanlar için kartlar bakalım bize ne diyecek. Şimdi hayatım bir kısım aslanlar için şunu söylüyor. Diyor ki yani senin bu ilişkin aslında diyor senin daha önce deneyimlediğin, tecrübe ettiğin, aynı duygusal karmaşaları yaşadığın, böyle sürekli yalanlar, dolanlar, dalaveralar, böyle olumsuzluklarla çevrelendiğin bir ilişkinin benzeri diyor şu anki. Daha önce tecrübe ettiğin şeyi aynı şekilde tekrar yaşaman senin diyor suçun değil. Bu kadersel bir döngü. Yani burada sanki aslanda ben yengeç mi dedim kız az önce? Yengeç dediysem de <laughs> umursamayın bir önceki burcu. Burada aslan da şunu söylüyor. Diyor ki hayatım, sevgili aslan, tecrübe ettin, denedin, deneyimledin ama dersini alamadığın için benzer bir şeyle karşı karşıyasın şu an. Bu senin diyor kadersel sürecin. Burada dersini alırsan aslında tamamen aşkla barışacaksın ve bu aşkla barışmanda yükselme olacak. Yani buradaki aşkla barış derken hani o hayalini kurduğun, çok istediğin, ay benim ilişkim böyle olsun dediğin, beni böyle sevsin, ben onu böyle seveyim dediğin ilişkiyle artık böyle bütünleşeceksin. Ama öncelikle şu, asla tecrübe ettiğin halde alman gereken dersi almadığın ilişkileri bir tamamlaman gerekiyor diyor. Evet. Bir kısım aslanlar için de şunu söylüyor. Bunların çok güzel giden bir ilişkisi varmış, tamam mı? Sonra ne olduysa birden aslanın aklı karışmış, fikri karışmış ilişkiye dair. Hani partnere karşı böyle, hani bu niye bana bunu yaptı şimdi? Bu niye bana bunu dedi şimdi? İşte ya da ne bileyim bu bana niye böyle davrandı şimdi gibi bir duruma girip bir şekilde partnerle alakalı kafasındaki o iyi niyetleri kaldırmış ve partner aslanda boşluğa düşmüş. Yani aslan partneri hayatında bir yere oturtamamış ve artık durumdan, bu ilişkiden vazgeçmiş olarak gözüküyor. Şayet bunu yaşamadıysanız yakın zamanda yaşayacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Çünkü kartın ilkleriydi onlar. Ama şunu da söylüyor kart, diyor ki evet hayatım biraz zorlanabilirsin. Ufak tefek böyle negatif şeylerle karşı karşıya kalabilirsin ama senin için diyor bundan vazgeçmek çok daha iyi olacak. Daha yeni bir başlangıç, daha yeni böyle bir ilişki, daha düzenli, daha düzgün bir level atlayacaksın gibi böyle ilişkide.
Vazgeçmen o yüzden senin karın olmuş diyebiliriz tatlım. Şimdi bir kısım aslanlar içinde şunu söylüyor. Burada tamamen ilişkinin çok verimsiz olduğundan, hani ne yaparsan yap, ne kadar tepki gösterirsen göster, asla o ilişkinin hiçbir şey almadığından, partnerin daha doğrusu hiçbir şey almadığından, sen yeterince kendinden ödün verdiğinden ama kalkıp bu ödünü vermene rağmen aslan o kadar böyle şey kalmış ki, şunu söylemiş, ben unumu eledim, eleğimi astım deriz ya, yani ben bu ilişki için elimden gelen her şeyi yaptım. Tamam mı? Artık vicdanım rahat. Ben kendimden yeri geldi o kadar ödün verdim ki ben kendimi bile tanıyamadım. Dedim ki yani ben bir aslan burcu olarak bu kadar ödün vermem mümkün değil. Ya da bunu bir başkası yapsaydı ben ona akıl verirdim, kendi yaptığım şeye bak dersin ya, burada biraz öyle bir durum söz konusu. Ama günün sonunda aslan artık bazı şeylerin farkına varıp kafasındaki soru işaretlerini, şüphelerini kaldırıp bu ilişkiyi bitirip yeni bir duruma geçiş yapacak. Ha burada ve zaten bunun gerekli olduğunu da söylüyor kart. Diyor ki hayatım sen ne kadar kaçarsan kaç. Kaldı ki burada aslanın kaçtığı gözükmüyor. Aslan sonuna kadar tüm şansını değerlendirmiş. Yani şöyle söyleyeyim. Kalkıp aslan gittiğinde aslanın kafasında ben bu ilişki için bunu da yapmadım gibi bir soru işareti asla yok. Yani bugün gitse gayet böyle vicdanı rahat, tertemiz, yarın başka bir ilişkiyle başlayabilir. Çünkü o ona çok emek harcamış, onun için çok ödün vermiş. Çok yapmaması gereken belki de şeyleri yapmış. Kabullenmeyeceği şeyleri kabullenmiş. Artık demiş ki tamam, artık finito, bitti yani. Daha bunun ötesi berisi yok. Güzel bir karar vermiş orada. Evet hayatım, sevgili aslan. Bakalım şimdi sevgili aslanlar için olasılıklar ne? Şimdi burada bir kısım aslanların ilişkilerinde çok belirsizlikler varmış. Tamam mı? Bu belirsizlikler aslanı, bak buradakiler de öyle. Sadece ilişkinin çok böyle belirsiz, çok anlamsız ilerlemesinden kaynaklı aslanda böyle bir ilişki içinde değil de bir boşluk içinde olduğu hissiyatını doğurmuş. Ama aslan ses çıkartmamış. Aslan hani kalkıp da şöyle söyleyeyim, hani partnere kızarsın ya, işte sen yaptın, sen ettin, sen böyle yaptın, bu ilişkiyi sen bu hale getirdin vesaire. Aslan çok güzel olanı yapmış, çuvaldızı kendine batırmış burada ve demiş ki ben zaten bunun benzerlerini daha önce yaşadım.
Burada ben akıllanmadım. O yüzden ben kendime kızıyorum. Ve sessiz kalıyorum. Yani ya ne yapacaksa yapsın. Yani benden bu ilişkiye artık böyle hani bir kuruş işlemez dersin ya. Burada bir kuruş işlemez diyor daha. Evet diyor, ben kalben istiyorum düzelsin, etsin, bir şeyler olsun ama bunun için ben artık emek harcamayacağım. Eğer bir şey istiyorsa mümkünse diyor artık o benim için harcasın. Emek beni istiyorsa hayatında buna göre bana gelsin, buna göre bana davransın. Evet, bir kısım aslanlar içinde bunlar çok böyle öyle zannedecekler ki ay ben çok güzel bir karar verdim. Bu ilişki benim için çok verimli. Var ya o kadar güzel ki anlatamam size diye düşünecekler. Sadece düşünecekler. Halbuki yanıldıklarının farkına varmayacaklar. Sanacaklar ki bu ilişki benim hayallerimin ilişkisi. Ben bu adamla veya bu kadınla evlenirim. Çok şanslı görecek. Başlatmasını da yani hayalleriyle bütün bir durum olduğunu düşünecek. Yani hani deriz ya, bu kadar iyilik de üst üste gelmez ki ya. Yani hani nazar değecek, nazar olacak, kimseye de anlatmam falan. Öyle bir karar verip öyle bir ilişkiye başlayacaklar. Fakat dediğim gibi kişinin öyle olduğunu sadece sanacaklar. Yanıltılacaklar. Aslında öyle bir durum yok. Öyle bir ortada kendi hayallerine uygun bir kişi yok. Bunu zaten anlayacaklar. Ne zaman anlayacaklar? Başlattıktan, artık adı konulduktan. Örnek vereyim. Burada şimdi biraz tabiri caizse kötü bir örnek olabilir ama hani belli bir süre verirsin partnere. Görüşürsün, edersin 3 ay, 5 ay, 6 ay neyse. Artık dersin ki tamam yani bu adam benim hayatımdaki adam dersin. Kalkar gider bu adamın yatağına yatarsın ya. O gecenin sabahı aradan 5 gün 10 gün geçer, sen dersin ki bu o değilmiş. Ben nasıl büyük bir hayal kırıklığı. Burada tamamen onu söylüyor hayat. O yüzden hani sakın pembe gözlüklerle bakmayın. Çok yüksek yüksek kararlar vermeyin. Duygunuza, hissinize kapılıp kişiyi çok fazla anlamlandırmayın. Bir şey yaşayacaksanız yine yaşayın. Ama çok fazla kişiye anlam yüklemenizi asla tavsiye etmem. Çünkü günün sonunda burada hayal kırıklığı yaşayacak olan ve yıkım yaşayacak olan bir kadından bahsediyor. Aslan kadını. Dikkat et tatlım. Evet, son olarak da şunu söylüyor. Sevgili aslanlar için. Diyor ki güzeldi ama parasal konuda bak bunlar tamamen aile ya da aile olma isteği duyan, yani evlilik yolunda giden ya da evliliğin içinde olan kişilerden bahsediyor.
Parasal sıkıntı yaşayacaklar ilişkilerinde. İlişkilerinde böyle bir maddiyatla alakalı karmaşa, karışıklık, maddiyatla alakalı ikiyüzlülük. Yani daha böyle örnek veriyorum, evlenmemişsindir, daha imza atılmamıştır ama parasal sıkıntılar veya parasal böyle para saklamalar, şunlar bunlar, parasal yalanlar boy gösterir ya. Burada aslan tamamen onunla karşı karşıya kalacak. Kafasında şüpheleri olacak. O yapmaz gibi düşünecek. Öyle bir şey değildir diye düşünecek. Ama günün sonunda bunlar ayrılacaklar. Değişim ayrılıktan yana olacak. Yani burada aslında çok mantıklı bir karar verecek. Belki duygusal karar olsa bu böyle olmaz ama mantıkla işleyeceği için karar gerçekten olması gereken, şüphelerim gidene kadar ben yokum diyecek. Çünkü burada aslanın parayla alakalı ikiyüzlülük görmesi, kandırılması ve aile destekli de kandırılması. Yani örnek veriyorum, partnerin ailesi tarafından da parayla ilgili söylenecek her yalan, parayla ilgili saklanacak her parasal durum, bunlar bir şekilde açığa çıkacaklar ve aslan dediğim gibi günün sonunda yıkım yapacak, değişim yaşayacak ve bir şekilde ayrılık yaşanacak bu ilişkide. Başlamadan bitecek diyebiliriz. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça